Herkese merhabalar. Ozi to Anime'ye hoş geldiniz. Ben Ozi. Bugün sizlerle çok özel bir kutu açıyoruz. Tekrardan hangi kutuyu açıyoruz? Açıkça söylemek gerekirse bir aydır beklediğim bir kutuyu açıyoruz. Kendisi Komik Şeyler tarafından geldi. Yaklaşık bir ay kadar oldu dediğim gibi. Given Box Set. Biliyorsunuz yıllardır herkesin, özellikle de Given severlerin beklediği bir şeydi. Given Box Set. Komik Şeyler sonunda bu seti yaptı ve paket geldi. Ben de heyecanla bekliyorum çünkü benim için de Given'a bir adım olacak bu. Daha önce okuduğum bir seri değildi Given. Fakat bu işte birlikte artık hani aranızdan var, kendini iyi biliyordur. Abi Given oku, Given oku seversin diyenler var. Onlar için de mutlu olsunlar diye artık <laughs> şaka bir tarafa tabii ki de benim de merak ettiğim serilerden bir tanesiydi. Fırsat mı fırsat dedim. Hazır box seti gelmişken almak istedim. Gayet de güzel gözüküyordu. Fakat şunu söyleyeyim ilk izlenim olarak biraz ürküyorum. Çünkü gerçekten kutu gözüme biraz küçük geldi. Hani daha büyük, daha hacimli bir şey bekliyordum açıkça söylemek gerekirse. Şöyle açabilirim inşallah. Evet, ilk defa da sizin karşınızda açıyorum ben bunu. Şöyle göstereyim. Şöyle çıkartalım isterseniz. Bunun box seti. Ha, bu şekilde geldi. Ben biraz daha yatay bir şey bekliyordum. Şu an sağıma soluma şöyle bakacağız birlikte. Gayet güzel gözüküyor. İlk önce onu söyleyeyim. Şöyle bir baktığım zaman gayet hoş duruyor. Şöyle sağını solunu her yerini sizlere göstereceğim. Böyle başlayalım şu tarafıyla. Şöyle bu tarafını bir göstereyim sizlere. Şöyle döndürüp şurayı da bir göstermek istiyorum. Şöyle gösterelim. Bir de şöyle gösterelim. Herhalde bu açılıyor. Bir taraftan açılıyor. Şöyle bakacağız birazdan. Üstü şu şekilde Komik Şeyler ve Given yazıyor. Altında da şöyle barkodu falan var. Bir numarası falan bir şeysi var mı? İçindekiler yazıyor. 1'den 9'a kadar olan aldım ben. Hiç olmadığı için. Ben de 4 adet ayraç, 1 adet kartpostal, 4 adet de karakter kartı varmış içinde. İsterseniz şöyle bir açalım. Bunu nasıl açıyoruz acaba diye şöyle. Ben de deneyimlemediğim için bilmiyorum nasıl açıldığını. Hasar da vermek istemiyorum. Bir taraftan korkuyorum bir şey olur acaba diye. Şöyle gelmesi lazım ama. Bakalım. Nasıl açıyoruz biz bunu ya? Şunu şöyle koyduklarına göre ama kaldırırken de <laughs> şu an nasıl açılacağı konusunda büyük şeylerdeyim. Bir taraftan da korkuyorum. Yani bir şey gelir mi başına falan diye ama şöyle açılıyor olması lazım bu. Yani şuradan bir şekilde bizim bunu açabiliyor olmamız gerekiyor ki şöyle şunu. Yok. <laughs> Evet. Given Box Set'i açamadık. Nasıl açıyoruz biz bunu ya?
Yani dediğim gibi çok da zorlamak istemiyorum bir şey başına gelmesin diye. Biraz hassasımdır bu tip ürünlerde, hani başına bir şey gelmesin. Korkarım başına bir şey gelmesinden. Tamam, geldi. Şu tırnaktan açmamız gerekiyor galiba. Aynen, şuraya şey yapmışlar. Şöyle göstereyim. Şuraya şey yapmışlar. Onun için ilk önce orayı kurtarmak gerekiyor. Şurayı ondan sonra şöyle açacağız herhalde. Ama yine açıldı. Allah Allah. Niye açılmadı bu ya? Benim zarar vermekten çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum zarar vermekten. Ondan dolayı kastırmak da istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş şöyle. Gerçekten çok korkuyorum <laughs> hasar vereceğim bir şey olacak diye. Tamam, açmayı başardık. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle açtım. Şu an masada görüyorsunuzdur herhalde bütün ciltlerle birlikte Given Box seti. Şimdi şu ciltleri bir çıkartalım içinden, bir kutuya bakmak istiyorum ilk önce sizlerle. Ondan sonra ciltlere de bir daha bakarız biliyorsunuz. Birinci cilt haricindeki bütün ciltler yeni olmuş. Şöyle çok çok güzel olmuş iç tasarımı. Şöyle göstereyim sizlere. İç tasarımını kaldırayım şöyle. Bir yerde tutsam bir yer. Şöyle tutsam galiba gayet görürsünüz. Şöyle bir iç tasarım var. Kutuyu da şöyle bir kez daha şöyle açıkken de bir göstereyim sizlere. Şöyle de kutunun açık halinde göstereyim. Şimdi kutuyu toplayacağım. Çünkü ciltleri ayrı, kutuları ayrı sergilemeyi düşünüyorum. Şöyle, bunlar içeri giriyor. Şimdi kutunun açılışını gösteriyorum. Kutuyu çözdük, çözdük. Sakin sakin kutuyu çözdük. Şu ikisi kapanıyor şu şekilde. Ondan sonra galiba şunlar da şöyle biraz kastırarak da olsa şöyle bir açalım. Gerçekten ne kadar güzel yapmışlar ama biraz da yani insan şey der yani bunu açacak insan içinde bir ne denir? Hani bunlar insanlar korkarak açarlar, ellerinde kalmasın filan diye korkarlar filan hiç dememişler. Şimdi burası kapanmayacak değil mi? Aynen. Başaracağım, başaracağım. Sakin. Bir şekilde olduracağız. Olduracağız, olduracağız. Bir şekilde olduracağız. İlk önce üstü altı kapatıyorsunuz. Ondan sonra şunları içeri katlıyoruz. Sonra da şurasını sokturuyoruz.
Ben bu da açmam zaten bunu. Şöyle koyarım yukarıya. Heh. Tamam. Bu böyle kalsın. Ben bunu böyle sergileriz arkada. Şimdi şeylere geçelim. Ciltlere geçelim. Dediğim gibi ben 1.9 versiyonda aldım. İçinde olmadığı için Given'ın şöyle göstereyim. İçinde de şurada da hem posterler hem de zımbırtılar var. Onlara bakalım ilk önce isterseniz gelmişken. Şöyle posteri bir açayım size göstereyim. Şöyle bir poster var. Given posteri. Şöyle göstereyim. Bakayım. Güzel, güzel. Şimdi soracaksınız. Abi neden hiç Given okumadın diye sorabilirsiniz. Hadi biraz da muhabbet etmiş olalım. Açıkçası benim müzikli animeleri sevdiğimi kanalı takip edenler biliyordur. Hani burada K-On olsun, Bocchi Rock olsun, Hibike Euphonium olsun, daha yeni izledik Girls Band Cry falan var. Yani bayağı müzikli animeleri izlemeyi seven bir insanım hani. Ama Given izlediğim animelerden bir tanesi değildi. Ya da izlediğim ne denir ona, okuduğum mangalardan bir tanesi hiçbir zaman olmadı. Şöyle karakter kartlarını da bir taraftan sizlere göstereyim. Bunun sebebi de ben genel olarak Girls Band temasını daha çok seven biriyim. Yani açıkça söyleyeyim, hani animelerde de hani anime kızlarının olduğu animeleri izlemeyi daha çok seven bir insanım. Bunu zaten kendim de sürekli söylüyorum. Hani normal olarak anime kızlarını izlemek daha çok hoşuma gidiyor. Yani anime erkeklerini izlemektense her zaman derim kaslı erkeklerin dövüşünü izleyeceğime tatlı kızların okul anılarını izlemek benim için daha eğlenceli. Şöyle göstereyim. Şöyle. Onun için de Given hiçbir zaman böyle hep elime attım fakat hep elimi çektiğim serilerden bir tanesi oldu. Yine şöyle kitap araçları da. Bu arada bunlar çok güzel olmuş ha. Renkleri falan. Hani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama renkler falan bayağı hoşuma gitti. Özellikle kitap araçlarındaki renkler. Şöyle göstereyim. Serinin fanları ve seriyi iyi bilenler tabii karakterleri daha iyi tanıyordu. Ben karakterleri de tanımadığım için yorum da yapamıyorum. Şöyle de bir kartpostal var. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi seriyi çok iyi bilmediğim için karakter isimlerine hakim değilim. Onun için hani kusuruma bakmayın, bilmediğim bir seri söylüyorum şimdiden Given. Onun için Given'a hiçbir zaman böyle bir şey yapamadım, başlayamadım. Ama dediğim gibi hani benim için de bir adım olsun dedim. Hani box seti alalım. Hadi bir adım olsun benim için. Hem de güzel gözüküyordu açıkçası. Öyle olunca dedim ki alayım. Hadi bakalım Given'a bir başlayalım. Zaten birinci cilt şöyle göstereyim. Piyasada olan bir ciltti. Diğerleri yoktu. Bir çıkmıştı. Onun için zaten hem 1.9 veya 1 ve 2.9 seçenekleri vardı box set'te de. Şöyle göstereyim. İçini de göstereyim. Hatta bakın şöyle şömizlerini aça aça sırayla göstereyim hepsini hızlı hızlı bir şekilde. Şöyle birinci cildimizin şömizi. Şu iç kapağımız şöyle göstereyim. Şöyle. İç kapağında da şöyle, içinde de şöyle tatlı bir renkli sayfası var. Gayet de güzel bu arada. Onu da söyleyebilirim. Onun dışında içinden de şöyle birkaç sayfayı göstereyim sizlere.
Birinci cilt bu şekilde. Hızlı hızlı bütün ciltleri göstermek istiyorum size. Hani birinci cildi özellikle hızlı geçtim çünkü zaten piyasada olan bir cilt. Muhtemelen bu serinin hayranıysanız da muhtemelen almışsınızdır bu cildi. Şöyle Given ikinci cildi göstereyim. Bunlar yeni ciltlerimiz. Şöyle şöyle hemen iç kapağını da size bir göstereyim şömiziyle birlikte. Şöyle şömizi, şöyle de iç kapağını göstereyim sizlere. Şu da renkli sayfası. Renkli sayfalar da güzel olmuş. Onun için bunları özellikle göstermek istiyorum. Çok güzel bir renkli sayfalar çok hoşuma gitti. Çizimleri güzel. Given'ın çizimleri gerçekten güzel. Mangasının çizimleri güzel duruyor. Bakalım, izleyeceğim, okuyacağım. Müziklerini dinlerim. Bakalım hoşuma gidecek mi müzikleri. Ben inanılmaz anime kızı, özellikle anime bandleri, girl band müziklerini çok dinleyen bir insanım. Hem K-On müzikleri olsun, Bocchi the Rock'tan Kessoku Bando olsun, işte K-On'dan Hokago Tea Time keza çok dinlerim. Hibike Euphonium bazen şeylerini, openinglerini falan açar dinlerim. Çok severim. Onların da şeyleri, koro şeyleri çok hoşuma gider filan. Böyle anime kızlarının söylediği şarkıları çok severim, dinlerim. Given bakalım hoşuma gidecek mi? Bu arada ben kaçı açtım? 9'u açtım. Şöyle 9. ciltten gittim. Şu elimin altında hangisi varsa onu göstereceğim. 8. cildin kapağı çok güzelmiş. Onu da söyleyeyim şimdi. 9 da çok güzel. Kapak tasarımları çok güzel olmuş. Sizler de fikirlerinizi belirtin yorumlarda. Kapak tasarımları inanılmaz hoşuma gitti Given'da. Nerede bunun kapağı? Ha, burada. Kartpostaldaki görselle aynı. Şöyle göstereyim. 9. ciltte kartpostal birbirleriyle aynı. Renkleri, kapakları, çizimleri çok hoşuma gitti. Ben bu kadar hoşuma gideceğini düşünmemiştim. Açıkçası beklediğimden daha iyi çıktı. Bir şüphem vardı kutu ilk geldiğinde çok küçük falan diye ama şöyle göstereyim hani çizimler, mizimler, kapaklar, renkler gerçekten güzel duruyor. Hani güzel bir iş çıkartmış Komik Şeyler. Şöyle şu izini göstereyim ilk önce sizlere. Özellikle bu kapak çok hoşuma gitti. Mesela renkleri falan. Hani böyle siyah sarı renkler, beyaz renkler gayet güzel durmuş. Sözün özü Given'a başlıyorum. İlla ki takip etmiyorsanız Instagram'da takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşacağım tekrardan. Orada arada şey paylaşıyorum böyle fikirlerimi filan, yeni izlediğim animeleri, okuduğum mangaların fikirlerimi paylaşıyorum. Muhtemelen Given'la ilgili bir video çekerim ya da çekmezsem de fikirlerimi Instagram'dan paylaşırım. Hani takip etmiyorsanız da oradan da takip edebilirsiniz beni. Instagram Ozi Anime şeklinde bulabilirsiniz. 7. cildimiz var. Tekrardan şöyle göstereyim sizlere. Şu an hala da Given Box Set'in satışı var mı bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Hani şu an bir fikrim yok. Dediğim gibi ben ilk çıktığı zaman direkt satın aldım. Hiç düşünmedim ikinci defa. Şöyle 7. cilt şömizi. Şu an satışta mı bir fikrim yok. Şöyle göstereyim. İç kapağını da sizlere göstereyim. Gerçekten şu içlerindeki hani renkli sayfalar çok güzel. Hani ne kadar kameraya yansıyor bilmiyorum ama gerçekten çok çok güzel duruyor Given'lar. Hızlı hızlı devam edelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. 7'ye koyalım kenara. 6'yı alalım.
Şöyle Given 6. Şömizini göstereyim sizlere. Şöyle şömizi var. İç kapağı, iç kapağı çok sevimliymiş. Şöyle göstereyim iç kapağını da sizlere. Yandan hemen hemen ilk sayfasında açalım şuradan. Şöyle sizlere onu da göstereyim. Given 6. Hop hop. Kapatalım. 5. Zınk. Zınk, hızlı hızlı gidiyoruz. Hemen şömizle başlayalım. Dediğim gibi renkler çok güzel. Kitaplıkta çok güzel duracağını düşündüğüm bir seri oldu benim Given. Şöyle renkli sayfasını da göstereyim sizlere. Sizlerin Given hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum bu arada. Ben hani kendi fikirlerimi aktardım Given'lara. Neden izlemediğimi, neden böyle çekindiğimi falan söyledim. Hani sizlerin de düşünceleri neler? Given izlediniz mi? Okudunuz mu? Animesi var değil mi ya? Ben yanlış söylemiyorum umarım. Animesi olduğunu hatırlıyorum çünkü de. Umarım yanlış hatırlamıyorum. Ben sanki animesi de var diye hatırlıyorum. Onun için izlediniz mi, okudunuz mu? Bir yazın yorumlarda, konuşalım hani. Given hakkındaki düşünceleri nelerdir? Müzikleri güzel mi? Bak benim için en önemli noktalardan bir tanesi. Daha önce dedim, müzikler. Müzikleri güzelse kesinlikle ayrı bir hoşuma gidiyor animeler. Şöyle göstereyim. Bunu da renkli sayfası şurada. Şöyle renkli sayfasını da gösterelim. Sonda da kaçıncı cilt kaldı? Bir tek üçüncü cilt kaldı. Dördüncü cildi de bir kenara koyalım. Bu da üçüncü cilt. Şöyle göstereyim. Bunu da şömizini hemen sizlere göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Şöylesi. Şu da, bu da çok güzelmiş ya. Gerçekten yani şu içteki resimler çok çok güzel olmuş ya. Renkler menkler çok hoşuma gitti. Gerçekten hani Ozi bu box alınır mı diye soruyorsanız ben çok beğendim. Renkler falan çok güzel. Hani koleksiyonunuzda bulunması bence olabilecek güzel işlerden bir tanesi olmuş. Şöyle ciltleri bir de toplu bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 dönüyor. Şöyle göstereyim. Given 1'den 9'a kadar şöyle. Box set'in içeriği de hızlıca bitirelim videoyu da. Box set'in içeriğini de bir şekilde göstereyim. Ben 1'den 9 olan versiyonunu aldım. 1'den 9'a kadar olan bütün mangalar çıkıyor. Şu şekilde koyayım. İçinden 4 tane kitap ayracı çıkıyor. Şöyle kitap ayraçlarımızda rengarenk göstereyim sizlere.
Şöyle kitap ayraçlarımız var. Bunlar bir şimdi tutuş oldu. Şöyle kitap ayraçlarımız var. Bunların arkaları da sabit. Şöyle göstereyim. Karakter kartlarımız var. Şöyle karakter kartlarını da sizlere göstereyim. 4 karakter kartımız. Bir kartpostalımız. Bir tane Given posterimiz ve box'ımız geliyor yanında. Kutumuz geliyor. Evet, sizlerin Given Box Set hakkındaki düşüncelerini yorumlara bekliyorum. Alacak mısınız? Aldınız mı? Ne yaptınız? Merak ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Daha fazla anime ve manga içeriği için de kanalıma göz atabilirsiniz. Videoları beğenip abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.